Abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Şuarâ Suresi 213 ile 227 ayet. Bölüm 11. Bismillahirrahmanirrahim. 26 Eş-Şuara 213. O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma, sonra azap edilenlerden olursun. 214. Önce en yakın akrabanı uyar. 215. Sana uyan müminlere merhamet kanadını indir. 216. Şayet sana karşı gelirlerse de ki, ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak ki uzağım. 217. Sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibine güvenip dayan. 218. O ki, gece namaza kalktığın zaman seni görüyor. 219.